Yine başladı bizim salak salak maceralar. Araba devir daimi bozmuş. Gördüğünüz gibi. Fırlayacak gidecek bir tarafına. YouTube mu çeksem, Instagram'dan mı devam etsem dedim. YouTube'a karar verdim. Bu yeni arabam arkadaşlar, seksen iki model takviyeli araç. Bak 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 bak, suyu atıyor, görüyor. Neyse başlayalım bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Devirden değişeceğim arkadaşlar. Başlayayım bakayım da. Neyse kamerayı tutan bir zaten bu iş uzun sürecek abi. İki ay çekeriz artık biz bu videoyu. Radyatörü söküyorum şu an. Hem video çekip hem de iş yapmak zor ama mecburen size göstermem gerekiyor. Nostalji gevşiyor zaten. Bu radyatörü alacağım biraz sonra. Evet, radyatörü gevşettim. Şu civatayı da aldığım zaman arkadaşlar radyatör gelecek. Şöyle gördüğünüz gibi burada takozları var ama takoz makoz kalmamış. Şu alttan da kelepçesini gevşetip suyunu aldığım zaman radyatörü alıp devir daima ulaşacağım. Abi hafif bir gevşettim, hemen atıyor ya. Bak. Yarın bir gün şimdi sıkamazsak biz taktığımızda antifriz de varmış arabada la. Görüyor. Neyse gevşeteyim de suyunu boşaltayım. Radyatörün boşalması lazım çünkü ağır. Çıkaramam, yukarı alacağım. Gevşettim yukarıdan da. Duyuyorsunuz sesini. Bunu bizim radyatör Ostim'e bir götüreyim de Harungil'e. Bunu bir şişlesin. Bakımını yapsın ya da yenisini yapsın. Sıfır takalım gitsin tertemiz ya. Üf, bunu sökmek kolay da bunu buraya geri nasıl oturtturacağız? Altına bir takoz koyayım biraz inmesin. Ya da şuna koyayım. Biraz daha kastırdığım zaman hortumdan atacak. Dibine kadar oturtturmuş adamlar. Daha su var la. İyice boşalsın da ağır, biliyor musun?
Lan ben de diyorum nereden su geliyor? Şuradan geliyormuş kafama ya. Ya iyi, antifrizli olması iyi. Arabanın içi kanser olmaz biliyor musun? Pas. Vay, hala boşalıyor la.
Araba çalışsın ya.
Ne oldu? Çıkar. Şimdi tamam. Ver. Ben devam ederim. Teşekkür ederim.
Ne demek abi?
Evet arkadaş.
Şey abi, sana şey diyeceğim.
Hah.
Bir, bende bir Hyundai kamyonlar var, çöp arabaları. Müşteri var mı?
Ben anlamam ya.
Var mı?
Hiç Hyundai'dan anlamam abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Koptu kopacak. Şöyle de göstereyim. Bileği mileği bozmuş. Uf. Ustalar bir yoruma düşsün bakayım ustalar. Ustalar bir yoruma düşsün bakayım. Ustalar bir yoruma düşsün. Dayıcım. Kayışı çıkarayım. Kayış çıktığı zaman o iş ben de dayıcım. Ops. Al sana YouTube videosu. Onun bunun arabasıyla video çekiyorlar. İşte şurada Porsche var. Burada ha bu da almış arkadaş. Şurada şu var. Burada bu var. Aha. Gördünüz mü? Gene iyi çalışmış araba. Bunu bilyesini yapıyorlarmış ya. Yaptırırız yedek. Getirdim ben. Sıfırını aldım. Devir daim söküyordu şimdi. Sızdırmaya başladı suyu. Gördü. Suyu dibinden de vermeye başladı. Millet babam gibi bu arabalara nasıl çalışmış da bizi büyütmüş böyle. Yolda kalsa bu adam ne yapacak? Şimdi binlerce anahtar takımımız var. Örnek veriyorum. Her şey ucuz. Eskiden jet taşı mı vardı şarjlı? Hiç boş. Şunu da şöyle elimizle gevşetelim. Elle de şöyle. Ben sevmiyorum anahtarla sonuna kadar ya. Elim acısa da. Uzun bu biliyor musunuz bunlar? Şunu da gevşettik, elimizle alalım orada. Şimdi niye biliyorum, anahtar sona denk geliyor. Sonra düşürüyorsun yere civatayı, bulamıyorsun. Vırrık cırrık. Bir sürü hikaye, şunu elle değil olmuyor. Bak. Gördün mü? Bloktan su geliyor. İyi, içi temiz arabanın. Antifrizini falan koyayım. Öbür araba berbat.
Yolda bu var ya, hani önceden diyorlardı araba devir daim dağıttı. Yolda kaldık. Adam devir daimi nereye koymuş? O zaman devir daim olduğuna şükretmek lazım. seksenli yıllarda çöp poşeti yoktu. Aynı biri gibi konuştum da neyse. Evet, devir daime ulaştık. Bura arabanın motor bloğu. Buradan suyu bloğun içine gönderiyor arkadaşlar. Burası kapalı. Döndükçe bunun içinde pervane var. Böyle döndürüyor, suyu devir daim yapıyor. Bunun adı onun için devir daim. Bunu bozduğun zaman araba su devir daimi yapmaz. Allah korusun motor kilitlemeye kadar gider. Şurada bunun oluğu var. Buradan su dönüşüm yapıyor işin aslı. Anladınız mı arabanın içine? İyi, temiz buralar. Arabada sıkıntı yok. Aziz Allah. Bunda keçe çıktı şimdi. Bizimkinde keçe yok. Hasan'ı aradım. Silikon sıksam ama iyice temizlemen lazım. Ben bir geleyim bir bekle dedi. Bir çay iç dedi. Bekliyorum ben de, ne yapayım. O radyatör hiç hoşuma gitmedi ya. Baksana abi. Öbürünü mü taksam ya? Ya da Harun'a ben bunu götüreyim. Bunu tertemiz sıfırını taksın. Hem arabanın harareti düzelir. Varsa da kesmiş olur. Sökmüşken yapalım değil mi? Acelemiz ne abi? Yola mı gidecek araba? Senedi mi var? Parasını verdik. Allah. Ağır ağır yapalım. Tem şuraları da susuz motor temizleyici falan kapatayım şöyle tertemiz bir sileyim arabayı. Ne olacak ki? Gaza bastığımızda yarın değil mi? Arkadaşlar. Elim ayağım neyse bir şey çay. Çay var mı ki lan? Çay bitti mi lan? Çay bitti mi? İyi tamam. Evet arkadaşlar, Cemal Çelik'in oradayım. Bilen bilir, bilmiyor. Ayakkabı da antifriz oldu lan. Aa, arabayı şu adamdan aldım. Bundan zor aldım arkadaşlar ama aldım. Zaten hiç ses çıkmıyor havalanın. Araba yakışıklı. Hayırlı olsun.
Bu adam meşhur edeceğim bak.
Canlı yayın. TikTok. Hayır, YouTube'da izleneceksiniz. Abi ben seni her gün bir saat beklemek zorunda mıyım ya? Abi ayda bana üç günüm boşa gidiyor senin yüzünden ya.
Bizim iş. İşim var söyle.
Ne işin var? Git yap. Valla iş.
Hadi söyleme gideyim.
Neyi söyle lan? Keçeyi ne yapacağız?
Ne gideceğiz lan? Hakan var ya beni görsün öldürür değil mi? <laughs> Yemin ederim bak.
<laughs> Neyse YouTube'da üç gün sonra falan yayınlanır.
Ne ne?
Tamam ora.
Tamam ne keçesi?
Oğlum bunun arkasını nasıl yapacağız?
Keçi yok oğlum bu conta bu. Kılın gibi.
Conta. Ha.
Tamam varmış kılın gibi varmış.
Ha.
Sen şurası sıvı ama çok kötüymüş lan.
Ha.
Şu sen mi açtın arkasını?
Yo he açtım, temizledim içini.
Burada arkasında kırık var, conta vardı.
Ne contası?
Şu kağıt yanında.
Sıktım işte.
Şu yırtılmamış değil mi bu?
Yo yırtıktı, temizledim.
Şunu komple bak.
Zımparaladım. Conta sıktım komple şu kenarlara.
Tamam.
Sıktım.
Şunu temizle komple.
Ha?
Aynı şey yine onunla da kalıyor.
Ya şuna bir dükkanda vardır, geleyim de senle ki, arabamla geleyim de keçe keselim şuna güzelce.
Mehmetciğim. Canparem keçi değil. Bu kılıngir conta lazım buraya.
Tamam, bu dükkanda vardı.
Bak. Yok gerek yok bak dinleme. Şunu komple temizle. Buradan daha almış.
E üstünü yapsak ne olur?
Hangisi? Üstü olmaz.
Üstüne yap daha iyi.
Olmaz bak bu niye şey olmuş. Ee, bir engebeli zemin olmuş.
E tamam, bol sıkacağız.
Tutmaz. Sen şu komple kazacaksın kardeşim.
Tamam.
Tel fırçayı var mı bizim dükkan?
Ya spatula var.
Öyle hat spatula nerede?
Ha.
Şu komple kazacaksın kardeşim.
Bak o zaman suyun içi, arabanın içine girer.
Çok da hijyeniksin yalnız.
O şu yerde yapsana şunu. Ama sen onu mesela dar veriyorsun öyle, o hiç silikon tutmuyor. Tutacak mı?
Tarif her şeyi biliyorum Mehmet bak. Vallahi bak. Ya demek az saf olsan var ya.
Safım ben.
Saf mısın?
La şurada motorun içine gider sula şeye la.
Lan ne olacak sanki şey kadar.
Git de başka yerde temizle araba. Allah Allah.
Evet abi.
Ha.
Bunu komple kazıyorsun ya.
Ha. Kazıyorum evet, şu an ben kazıyorum.
Ben bir şey işim var. Oy oy sevi, seve temene hayır. Görüyorsun değil mi?
Çok çalıştın ya. Tamam iyi, kapandı kapandı, devam et.
Adama ce cevap veriyoruz zaman. Dur. Hem çalıp konuşacağız hem cevap vereceğiz.
Geri içine girecek hep lan. Şu yeter mi, alayım geleyim mi dükkandan? Ha?
Altı milim.
Yetmez.
Altı mı çok, dört mü çok? Altı, dört.
Temizledim. Contayı koydum. Şimdi inşallah elime yüzüme bulaştırmadan takacağım. Hasan yapılan işi beğenmedi. Geri söktü. Conta var diyor hala diplerinde diyor. Olmaz diyor. Hasan'ım nasıl durum? Yapıyoruz. Bir daha tazeledik temiz olsun diye arkadaşlar. Kasnağı ayarladım. Taktım. O da tamam. Şimdi pervaneyi oturtturuyorum. Biraz sonra sıkacağım. Sonra radyatörü takacağım. Sonra da işte bildiğiniz şeyler, şunun etrafına bakayım da sağa sola değecek bir pozisyonu var mı? Salak salak hareketler yapmasın çalıştırınca. Sıkayım civatalarını.
Jant gibi bunun da göbeği var. Adamlar öyle araba yapmış ki. Her şeyi düşünmüşler. Bazı şeyleri düşünememişler de. Arabanın daha orijinal mavisi duruyor lan. Tozdan. Hiç el değmemiş bu arabaya. Perişanlık diz boyu. Pervaneyi de taktım abi. Değen yerine de bakayım. Değiyorum bir yere. Şu an bir yeri değecek pozisyonda değil. Güzel. Çerçevesi de güzel. Radyatörü koyacağım. Suyunu tamamlayacağız. Marşa basacağız abi. Vallahi yoruldum ya. Hı?
Ben de iniyorum abi.
Hasan kaçtı. Hasan kaçtı. Anam anam anam. Ee,
Sen yaparsın abi.
elimizi ayağımızı parçalamazsak koyacağız. La bu şöyle bir dursun da bir inerse var ya, ağzımızı burnumuzu kırır. Denemem lazım. Şeyi. La ters koyduk la. La ters koyduk la. Vay anasını ya. Yo. Nasıl oldu la? La ters koyduk ya. Lan ne salak adamım ya. Ben de diyorum bu ne? Hiç videoda da demiyorsunuz. Mehmet abi ters koyuyorsun. Radyatör de iyi değildi. Mecbur. Vay ananı avradını ya. Görüyor başıma gelen lan. Ben de diyorum bu niye böyle? Şuraya oturacak. Anam. Anam anam anam. Şurayı söktük yapmamış adam. Zamanında. İyi. Değiyor la bu.
Şuraya oturtturacağım şimdi. Anam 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 belim benim. Ee. Allah Allah. Bu radyatör tekrar sökülüp bir bakıma gidecek. Önce bir marşa basalım, devir daimimiz çalışıyor mu? Kaçırmıyor çünkü. Aldığımda bakın buralardan falan hep kaynağı falan atmış. Ha, nedir? Halledeceğim. Ayrı mesele. Önemli olan aracın motorunun sağlığı. Gerisi hepsi hallolur. Buraları da tutturdum. Suyunu tamamlamayayım, belki don olur. Pazartesi günü biraz bir su koyarız. Ondan sonra tekrar boşaltır, antifriz koyarız diyeceğim ama radyatör yapılacak. Her tarafını geri taktım. Önceden sallanıyordu. Hem de eksiklerini falan gördüm. Biraz kayış ayarını falan yaptım. İşte buraları komple bir temizlik yapıp sıfır görünümlü. Ondan sonra bu bütün parçalarını söküp parça parça krom par e, kaplatacağım. İşte kafaları falan işte. Kompresörün bir bakıma ihtiyacı. Araba orijinal. Araba hiç sökülmemiş arkadaşlar. Vallahi böyle. Gideyim yarın pazar yatarım. Bu gayleyi de sırtımdan attım. Hastayım ama. Erkek adam hasta olmaz felsefesiyle devam ediyoruz. Hastayım dersen hasta olursun. Manyağım dersen manyak olursun. Geri zekalıyım dersen geri zekalı olursun. Ustaya vereceğim paraya Antep fıstığı alır yerim. Aygül kuru yemiş. O ara radyatör sökülmüşken de bu arabalar buradan hep çatlama yapıyor. Kabin farkını görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın burası bir parmak anca giriyor. Burası üç parmak gördüğünüz gibi. Burada bir yatıklık var. Oradaki çatlaktan dolayı. Ayrıyeten arka semerden de kırmış semeri. Gördüğünüz üzere araba biraz sağa yatıktır. Bunlar hep hallolacak işler arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bunlar angarya işler yani, anladınız mı? Panjuru da takayım. Şu an suyunu tamamladığımız zaman çalışıp yürüyecek pozisyonda araba. Zamanla o. Yani birden olmuyor bu işler. Araba toplama işleri zor arkadaşlar. Şunları daha üç D'den yaptıracağız. Şu yapıyorlar ya bebeler. Abi aynısından gönder de yapayım diye. Şunların aynısını yaptıracağım. Kim yapıyor bizim tayfadan? Bundan on on beş tane yapsın. Öbür arabada yapsın. Biliyorsunuz bu arabadan iki tane var bizim. Falan filan. Ah, görüşürüz ya, kapat. Panjuru da taktım.
Ta orijinal cıvataları duruyor arabanın. Ne varsa şantiyede çalıştı herhalde. Bu sulama arabasıydı. Sahaya çukur çok olduğu için vura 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 vuruntudan. E tabii ki şey de yok. Süspansiyon falan da yok kabinde direkt. Aslında bunu ben direkt şeyli de yaptırabilirim. Yaparım abi, kafam bozulursa bunu T K'nın şeylerini korum yani. Hiç önemli değil. Gerekirse de koyarım şu araya, ne olacak? Mal bizim değil mi dayı? Kapat söndür. Hadi Allah'a emanet. Devamını artık. Yarın yetiştirirsem yetiştireceğim. Yoksa o hafta içi yayınlarım ya. Zaten izlemiyorsunuz. Yine çeyizi düzdük. Tazik sibobu değişecek. Bir de radyatörden oradan Allah aç şey ya. Su veriyor. Tazik sibobu şu arkadaşlar. Değiştireyim. Suyunu tamamlayayım, bir marşa basayım. <sighs> Biraz iyiyim şu an. Son videoyu çektiğimizden beri on gün geçti. Rahatsız olduğumdan dolayı. Falan filan işte. Ne olacak? Mazot yetiştirmiyor araba ya. Sorunu bulamadım. Araba hala hava yapıyor. Serum yaptım arabayı. Depodan çıkardım. Belki burada şamandıran bozuk nedir? Şu an çalışıyor. Gaza bassam gidecek belki de araba. Bir şey var ya. Araba düzeldi ha. Şamandıradan çekmiyormuş ha. Allah Allah. Bismillah ya.
Araba çalışıyor şu an ya. Gördüğünüz gibi köpürüyor bak geri dönüşte. Araba çalışıyor abi. Buraları temizledim komple. Elden geçirdim. Bir şu hortum eski abi, başka bir şey yok ki ya. Hayırlısı bakın. Evet arkadaşlar, araba devirdam testinden geçti. Arabayı çalıştırdım. Serumdanmış yani, deponun şamandırasından çekmiyormuş mazotu. Şimdi antifrizimizi ekliyorum. on beş litre ekledim. Yeterli. Üstüne de su. Tam antifriz her zaman zarar. Ya herkesin bir yorumu var işte abi. Üstüne de suyu ekleyeyim, bir marşa basayım, bir dolansın araba içine, bir devir daim yapsın. Kış olur, don olur. Tam Aralık ayı. Arabayı elleyemeyiz, bir şey olur. Dondurmayalım arabayı da. Zaten doldu herhalde de.
Şimdilik. Oh kafamı vurdum la. Allah dinini alsın la. Allah Allah kafayı yaracağız ya. Görüyor başıma geleni. Marşa bastım arkadaşlar. Şu antifrizi bir dolandırsın arabada. Şimdi devir saati bozuk. Devir saatini yaptıracağım, bir arkadaş arayacağım. El freni söküyorum. El freni hava kaçırıyordu biliyorsunuz. Şöyle. Uzun olan, en uzun olan alt. Orta orta. Üstteki de alt. En uzun olan alt.